Arkadaşlar ben hemen ben YouTube'da dinliyordum. Karşıma şöyle bir video çıktı. Bu, bunu deneyeceğiz şimdi. Bakalım gerçek mi yalan mı? Şöyle videoyu açayım. Bakın. Ya, yalandır ama bence ya. Böyle bir şey olamaz. Hemen deniyoruz. Ek, ek, ekran fotoğrafını bebeklik fotoğrafım yaptım. Açılıyor. Lan. Dur ya. Bu hesapta galiba arkadaşım denemiş. Hemen şöyle geçelim kendi hesabımıza. Geç. Geçtim. Açılıyor. Şimdi bunda şehit var mı? Var. Şehidimizi seçtik. Dostluk savaşı yaptık. O adam o adam tek hesaplaşmada mı yapıyordu? Çifte mi yapıyordu bilmiyorum ama ben <laughs> ikisini de deneyeceğim. İlk önce tek açtım. Başlıyor. Normal bir şekilde oynayacağım bakalım. İkinci olmaya çalışacağım. Çünkü adam videoyu da ikinci olmuştu. Şey olabilir. Hani ne bileyim. Beşinci olduğum zaman kupa vermiyor olabilir. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci falan olduğu zaman kupa vermiyor olabilir. Şimdi em geliyor. Kaç. Şu an ölürsem altıncı olacağım. Abi aslında ben niye kırdım ki? Ben şöyle ultimi basıp şurayı kırıp abi bir şey gösterecektim. Öldüm ya. Olsun. Kupa veriyor mu? Vermiyor. Ve şimdi çifte deniyoruz. Deneyelim. Açtım çift hesaplaşmayı. Açılıyor. Abi hadi ya. Janet geldi bizim yanımıza. Bakalım hadi. Tır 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 tır. Hadi be Janet. Ha, bakalım doğruyu mu söylüyorum? Yoksa yalan mı? Bu arada benim bir hilem olacak. Şöyle şey, şuradaki şeyleri kırıp kıramıyorum. Abi kırılmıyor onlar. Şeyde kırılmıyor. Ha, ama neyse ben bir daha deneyeceğim.
Abi inşallah size hesaplandığım zaman can etmemez. Yarı bitti lan. To topa verdi mi vermedi mi? Siz orayı dikkatlice basarsınız ama bence vermedi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.